Evet, yine yılkı atlarıyla beraberiz. Onlara topladığım yiyecekleri getirdim. Şimdi kendilerine açık büfe servis yapacağız şimdi. Direkt bagaja saldırdılar. Ekmekleri torbalarıyla beraber götürüyorlar. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi her tarafım at şu anda. Yere marul yaprakları koydum. Hani bagaja girdiler birader. Hop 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 kafa. Ulan bir video çekeceğim. Evet. Dur bakalım dur. Ali al sen şunu. Al bakalım. Dur vereceğim tamam dur. Ben vereceğim dur. Gel. Heh, al bakalım. Bitti. Yemeği yiyeceğim. Al bakalım bunları da. Heh, bakalım yiyeceğim. Yerseniz her zaman gelirim. Al. Heh. Başka yok tamam. Yok başka. Artık yiyecekleriniz, çöpe atacağınız ekmekler veya ne bileyim işte minimum yiyecekler bizde gönderin. Bu canlar burada bizden yiyecek bekliyor. Hoşça kalın.